Herkese merhabalar. Ee, İstanbul Esenler'den çekiyorum bu videoyu. Ee, Firmayı bir süredir Instagram üzerinden takip ediyordum zaten. Ee, iki bin yirmi üç Motobike motosiklet fuarında tesadüfen standını gördüm. Ürünleri orada alma şansı buldum. Şu elimde görmüş olduğunuz ürün T-Cut orijinal kostik leke çıkarıcı. Şu eski hali. Yani bu lekeler hiçbir şekilde çıkmıyor. Çok ilaç sürdüm, hiçbir şekilde çıkmıyor. En son bu ürünü kullandım. Sadece şuraya uyguladım. Bakın aradaki fark. Buraya uygulamadım. Buraya uyguladım. Bezin son hali bu. İşin ilginci şu an parladı değil mi? Çok az sıkıyorum. Sıktım. Bakın şimdi parlak olmasına rağmen hani kullandıkça daha da parlıyor. Parlaklık derecesini siz belirliyorsunuz. Uyguluyorum şu şekilde. Yuvarlak daire, dairesel şekillerinde uyguladım. Yani uyguladıkça daha da çok parlıyor. Parlaklık derecesini sen belirlemiş oluyorsun. Mükemmel bir ilaç. Herkese tavsiye ediyorum firmayı. Şöyle egzoz yanığım var. Birazdan zaten bunları uygulayacağım. Ee, sıralamasına göre. Biliyorsunuz buralar da çıkmıyor. Bakın bezin az önceki hali. Temiz olan kısmı. Hatta üzerinde daha ilaç vardır diye tahmin ediyorum. Şöyle daha anlaşılabilir olması için ortalardan, bezin ortasından şu şekil beze bakın. Hani üzerindeki ilacı temizledim. Yani kullandıkça ilacı daha da çok parlıyor. Herkese tavsiye ederim.